İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar fen bilgisi dersindeyiz. Yeni bir üniteye giriyoruz. Son ünitemiz artık 7. ünite. Bundan sonra 5. sınıfa geçeceksiniz. 5. sınıfın derslerini de size inşallah çekeceğim. Ve size de yine aynı şekilde devam edeceğiz. 4 tane derste diyoruz ve bu 7. ünitemize giriyoruz. Basit elektrik devreleri diyor bu son ünitemizde. Birinci bölümde basit elektrik devrelerinin göreceğiz, öğreneceğiz bunları, neler olduğunu. Sonra bakın anahtar var, kavramlarımız var, devre elemanları, basit elektrik devresinin kurumu, nasıl kurulur, nasıl yapılır. Bunlardan zaten yapacaksınız bunlardan. Bu ünitede neler öğreneceğiz? İşlevleri ile birlikte devre elemanlarını öğreneceğiz. Basit elektrik devresi oluşturacağız. Evde ve okuldaki elektrik sistemleriyle basit elektrik devrelerini ilişkilendireceğiz. Bunları göreceğiz. Hemen devam edelim. İlk olarak tabi bu sayfa var artık. Basit elektrik devresiyle başlıyoruz. Aşağıdaki basit elektrik devre elemanlarının isimlerini biliyor musunuz diye sormuş. Evet, zaten bu dersimizde öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi basit elektrik devre elemanlarını zaten vermiş. Pil, anahtar, ampul ve kablodan oluşmakta. Hemen ilk olarak başlıyoruz. Basit elektrik devresi diyor. Önemli yerleri yine ben çizdim. Siz buraları defterlerinize yazabilirsiniz. Elektrik günlük yaşamımızda önemli bir yere sahiptir. Bazı oyuncaklarımız uzaktan kumanda, saç kurutma makinesi, çamaşır ve bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın, bilgisayar, yazıcı, cep telefonu, el feneri ve daha pek çok cihaz elektrikle çalışır. Bunu zaten biliyorsunuz. Onun için altını çizmedim. Bu cihazlardan bazıları elektrik kaynağı olarak şehir elektriğini, bazıları ise batarya ve piller kullanır. 3 tane bizim elektrik kaynağımız var. Bir tanesi şehir elektriği. Şu prizlerden elde ettiğimiz elektrik kablolarla binamıza giriyor. O şekilde olan bir de bataryalar var, bir de piller var. Şimdi burada da zaten resimlerini altta koymuş bunların. Gördüğünüz gibi batarya genellikle cep telefonlarında kullanılıyor. Daha uzun süreli olduğu için. Sonra bir de akü var aslında. O da arabalarda. Onun için burada onu geçirmemişler. Batarya cep telefonlarında ve bilgisayarlarda kullanılıyor. Tabletlerde kullanılıyor. Sonra pil biliyorsunuz. Zaten görmüşsünüzdür. Saatimizde olsun. Bazı yerlerde ne yapıyoruz? Pili kullanıyoruz. Batarya aslında bu pillerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş elemandır. Şehir elektriği de gördüğünüz gibi neyle geliyor? Tellerle geliyor. Direklerde üretildiği yerde ne yapıyor? Şehrimize gelip bizim evlerimizin içerisinde elektrik enerjisi olarak kullanıyoruz. En çok kullandığımız tabii ki bu diyebiliriz.
Bunları tabii şarj edilmesinde yine ne yapıyoruz? Şehir elektriğinden kullanıyoruz. Pilin artı kutbundan başlayan ve bütün devre elemanlarını dolaştıktan sonra pilin eksi kutbunda biten yola elektrik devresi denir. Bakın burası çok önemli. Artı kutbundan başlıyor, tekrar dolanıp eksi kutbuna geri geliyor. Elektrikli çalışan bütün aletlerin içinde devre bulunur. Aşağıda basit bir elektrik devresinin görseli verilmiştir. Hemen burayı inceleyelim. Bakın pilin artı ve eksi kutbu var. Artı kutbundan çıkan elektrik bir anahtardan geçtikten sonra ampule ulaşıyor. Ampulün de eksi kutbu da ne yapıyor? Tekrar pile ulaşmasına, bunu yola ne diyoruz biz? Elektrik devresi diyoruz. Pil, ampul ve anahtardan oluşuyor. Kablodan oluşuyor. Yani anahtar olup olmaması da önemli değil. Ama bu üç tane eleman çok önemli. Pil, kablo ve ampul ne işe yaradığını göstermiş oluyor bize. Basit bir elektrik devresinde pil, kablo, ampul ve anahtar bulunur. Yandaki şekilde de görüldüğü gibi diyor. Basit pil yatağı ve duy olmadan da basit bir elektrik devresi olabilir. Duydan pil yatağını da göstereceğim şimdi size. Bu arada diyor ki evdeki elektrik prizi 220 volt elektrik verir. Bu kadar elektriğe maruz kalırsak hayatımız tehlikeye girebilir. Bu yüzden de prizlerden uzak durmalıyız. Özellikle prizlerin içerisine elimizi bir şeylere sokmayacağız. Bunu da unutmayın çünkü oradaki elektrik bizi çarpar, hatta öldürebilir. Evet, devre elemanlarına geldik. Devre elemanlarını öğrenelim. Sonra da gerekirse bir devre elemanı da yaparsınız. Okulda da bunu yapabilirsiniz. Evet. Pil devreye elektrik enerjisini sağlar. Gördüğünüz şu pil devrenin enerji kaynağıdır. Evde kullandığımız duvar saatleri, uzaktan kumandalı arabalar, masa saatleri, televizyon kumandalarının enerjisini pillerden karşılayan araçlardan bazılarıdır diyor. Pili öğrendik. Pilin uçlarında kutup denir. Bakın artı kutbu ve eksi kutbu olmak üzere iki kutbu vardır diyor. Pilin artı kutbu çıkıntılı, eksi kutbu ise düzdür. Evet, gördüğünüz gibi bir çıkıntı olursa artı kutbu, diğer düz olan kısım ise eksi kutbu olarak geçer. Bunu da öğrenin. Çünkü pili yanlış yerleştirirseniz kumandaya çalışmaz. Kabloyu biliyorsunuz, içerisinden bakır bir tel olan ve dışı plastikle sarılı olan bu aletimiz, bu aracımızın adı. Kablo pildeki elektrik enerjisi devrenin diğer elemanlarını taşıyan araçtır. Kablonun dış kısmı plastik kılıf ile sarılıdır. Plastik kılıfın içinde elektrik telleri bulunur diyor. Elektrik tellerinin plastik teller kılıfla neden kaplandığını soruyor burada, tartışın diyor. Tabii ki bizim o elektrik bizi çarpmaması için ne yapıyoruz? Onu plastikle kaplıyoruz. Çünkü plastik ne yapmaz? Elektriği iletmez. Ama bakır, içindeki bakır ise çok iyi bir iletkendir. En iyi iletken altındır. Ama altın çok pahalı olacağı için kablolarda ucuz olan bakır kullanılmaktadır. Bakır da iyi bir iletkendir.
Ampulü görüyorsunuz. İlk basit bir ampul gördüğünüz gibi. Ampul devrede elektrik enerjisini kullanarak ortamı aydınlatan nesnedir. Yani elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Ampuller hem ışık hem de ısı verir. Çünkü biraz da ampule baktığınız zaman ısındığını görürsünüz. Alt kısmını eksiği, buraya da artıyı bağlıyoruz. Pi artı piden artıdan gelen kabloyu buraya, eksiği de bu alta bağlayınca lambamız yanmış oluyor. Evet, şimdi geldik pil yatağına. Pil yatağı yani pilin konulduğu, yerleştirildiği yerlerdir. Burası artı kısmı, buradaki böyle yay gibi olan kısım ise eksi kısmıdır. Burada birkaç tane, 4 tane pil yatağı var. Bu duy ampulün yerleştirildiği yere duy deriz. Anahtar kapalı ve açık olmak üzere 2 tanedir. Şurada şunu hemen tekrar bir baştan söyleyeyim. Anahtar kapalı iken elektrik devreden geçer ve ampul yanar. Anahtar açık iken yanmaz. Şimdiden söyleyelim, sonra daha iyi anlatacağım size bunu zaten. Şimdi buraya baktığımız zaman anahtar devrede elektriğin geçişini kontrol eder. Yani açıp kapamaya işine yarar. Aynı bizim evimizde bulunan düğmeler gibi, elektrik lambasını yakarken kullandığımız gibi. Duy ampulün takıldığı bölümdür diyor. Ampulün devrede sabit durmasını sağlar. Duy kullanmadan da basit elektrik devresi kullanabiliriz. Ama bunda olursak daha kolay olur. Uğraşmayız. Pil yatağı pillerin devrede sabit durmasını sağlayan pillerin yerleştirdiği bölümdür. Pil yatağı olmadan da basit elektrik devresi kullanabiliriz diyorum. Şimdi <clears throat> evet. Şimdi bir basit bir elektrik devresini zaten bunu okulda yaparsınız. Yaptıktan sonra da bunu getirir öğretmeninizle paylaşabilirsiniz. Burada gerekli olan malzemeler işte ampuldür, kablodur, pildir ve anahtardır. Tabii buna duy da ekleyebiliriz. Ampulün kırılmamasına dikkat edin diyor. Dikkatli kullanın diyor. Sonra bunları bir araya, o devredeki bir araya getirin diyor. Getirdikten sonra da bu sorular verilmiş. Bu sorularda biz cevapladık zaten. Basit elektrik devresi elemanlarının uygun şekilde yerleştirdiğinizde ampul ışık verdi mi? Evet, ışık verdi. Anahtar kapattığımızda ampul ışık verdi mi? Nedenini açıklayınız. Evet, anahtar kapandığında ampul ışık verir. Şimdi siz diyeceksin ki ben, ama size anneniz diyor ki mesela lambayı kapat diyor. Sen aslında orada gidip düğmeye bastığın zaman ne yapıyorsun? Devreyi açık bırakmış oluyorsun. Yani kablolar birbirine değdirmiyorsun. Onun için de ampul ne oluyor? Sönüyor. Burada ise kapalı demek yani devredeki kablolar birbirine değiyor demek anlamında kullanıldığı için bunu buradan karıştırmayın. Burası biraz daha tersine işliyormuş gibi düşünün. Yani ampulün ışık vermesi için hangi devre elemanları kullanılmalıdır? Pil, kablo, anahtar olmalıdır. Mutlaka bunlar olmalıdır.
Bir de ne olmalı? Ampul diyor zaten, ampul dediği için ampulü buraya eklemedim. Bunlar yeterli. Elektrik devresindeki anahtarın işlevini yazınız. Enerjinin açılıp kapanmasını sağlar diyorum. Bunu böyle durdurup yazabilirsiniz bu sorularda cevaplarını. Elektrik devresinde anahtar kullanmasaydık ampul ışık verir miydi? Evet, kapanmadığı için pil biterdi. Yani gene verirdi ama ne olurdu? Kapatamadığımız için elektrik yak yak sonra ne olacak? Pil bitinceye kadar yanacaktı. Elektrik devresini kullanırken zorlandığınız bir yer oldu mu? Açıklayınız. Hayır, olmadı zaten. Resme göre düzelttiğiniz zaman ne oluyor? Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi zaten geldik bununla ilgili daha detaylı açıklamalara. Kurduğunuz basit elektrik devresi çalışmıyorsa bunun nedeni neler olabilir? Şimdi burada bir elektrik devresi var. Burada da bir anahtar da konulmuş. Önce burayı anlatayım, sonra size bu anahtar konusunu bir daha anlatacağım. Burası önemli çünkü hep bunu size soruyorlar. Bir elektrik devresinde anahtar kapalı ise bu devreye kapalı devre denir. Anahtar kapalı iken devreden elektrik akımı geçer ve ampul yanar. Bakın, anahtar kapalı iken devreden elektrik geçiyor. Kapalı devre ampul yanmıyorsa kullanılan pil boş olabilir diyor. Bir tane bu diyor. Bir elektrik devresinde anahtar açık ise devre açık devre denir. Pilden gelen elektrik devresinin diğer elemanlarına ulaşmadığı için ampul ışık vermez. Bunu da kontrol edin. Devrede pil, ampul bağlantı kablosu olmak zorundadır. Bu elemanlardan biri eksik olursa devre çalışmaz. Evet, bunların bir tanesi eksik olursa çalışmaz. Ampul duya ile iyi yerleştirilmemiş olabilir. Yani duy dedi şu ampulün takıldığı yer. Şurada gördüğünüz gibi ampulün takıldığı yere duy diyoruz. Bu iyi takılmamış olabilir diyor. Şu kablolar iyi bağlanmamış olabilir. Ampul duya iyi yerleştirilmiş olabilir. Devrede pil yatağı kullanılıyorsa piller kutuplarına göre pil yatağına doğru bir şekilde yerleştirilmemiş olabilir. Yani eksi ile eksiyi, artı ile artıyı yerleştirmemiş olabilirsiniz diyor. Bağlantı kablosu pilin kutuplarına temas etmemiş olabilir diyor. Buna dikkat edeceğiz diyor. Sonra bağlantı kablosunun ucu duyun yanındaki vidalara temas etmesi gerekir. Bakın şurada yerleştirildiği yerler var. Bu yerleştirdiği yerlere ne olacak? İyice yerleştirecek ve güzelce temas etmesi sağlanacak. Bu şekilde bağlanmazsa ampul ışık vermez diyor. Başka hangi durumda da ampul yanmaz diye tartışabilirsiniz diyor. Şimdi ben size burada diyorum ki anahtarın ne görev yaptığını şurada açıklayacağım şimdi size. Normalde biz elektrik devresinde, mesela bu elektrik devresinde anahtar şu görevi görüyor. Şu anda anahtar şöyle diye düşünün. Şöyle bir anahtar var. Şurada bir bağlantı yok tabii ki. Şöyle diyelim. Şurada bir elektriği geçirmeyen malzeme var.
Şurası şöyle diyelim. Buradan da ne yapıyor? Buradan elektrik devresi geliyor. Şimdi burada anahtar şu anda mesela devrede açık demek bu şekilde demek yani. Açık demek bu şekilde demek. Yani şu basılmamış demek. Basılmadığı için buradan gelen elektrik, bak buradan gelen elektrik buraya giriyor. Buradaki basılmadığı için bu anahtar açık olduğu için ne oluyor? Elektrik iletmemiş oluyor. Yani buradaki açık devre denilmesinin sebebi bu. Bunu anlayın yani. Eğer biz bunu kapattığımız zaman, yani bunu aşağıya doğru indirdiğimiz zaman, bastığımız zaman aşağı indirmiş oluyoruz. Böylelikle elektrik devresi kapanmış oluyor. Kapandığı için de elektrik gitmiş oluyor yani. Onun için buradaki açıklık bu. Açık deyince lamba açık değil, anahtar açık demek. Anahtar açık demek de ne demek? Yani elektrik o tarafa geçmiyor demek. Bağlantısı yok demektir. Bunu inşallah anlamışsınızdır. Çünkü size sınavda genellikle bunları soruyorlar. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor ve devam da edecek 5. sınıfta diyorum. İyi günler.